Xentr.net'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videomuzun ikinci partına geçtik. Şimdi Övünç Bey, sormak istediğiniz arayüzle ilgili başka sorular var mı?
Abi, abi olmaz mı ya? Tabii ki de var. Yani öncelikle herkese ben de merhabalar diyeyim. Evet, şimdi şöyle, sen iddialı bir giriş yaptın part 1'de. Haliyle ikinci partta da tabii ki iddialı şeyler bekliyorum. Yani kullanıcıların işte herhangi bir eklentiye ihtiyaç duymadan bazı istekleri olabiliyor. İşte yatay mesaj, dikey mesaj. Bunlar var mı yok mu? Bunları sorarım. İçerik alanında bizleri neler bekliyor? Açıkçası onları merak ediyorum. Şimdi tabii ki bir main page olarak ifade ettiğimiz ana sayfa tarafındaki olan özellikler, işte kullanımın ne kadar basitleştirilmiş olduğu, kullanıcıya özgü seçilebilir olduğu, bunlar bizim için oldukça önemli detaylar. Sonuç olarak temanın çok net çizgileri var. Bunlar da beni cezbeden noktalar. İşte daha önce de ifade ettiğim gibi ilk girişte muazzam bir geçiş sistemi var ki burada part 1'de çok fazla uzun olmaması için sana sormadım ama sormak istediğim ve gözümden kaçmayan bir şey var. Hem bu bilgiyi senden alayım. Sen bir yapı değişikliği yaptığın zaman açılabilir Customizer alanında orada bir Loader bölümü gördüm ki o XenForo'nun kendi orijinal Loader'ıydı ya da bana öyle geldi. Onunla ilgili bilgi vermek ister misin bize?
Evet, yani diğer tasarımlarımızda olduğu gibi footer'da klasik olarak aslında yapmış olduğumuz bir istatistik alanını buraya dahil ettik. Aynı zamanda seçilebilir. Yine bunlar panelden hep birlikte göreceğiz. Buradan istediğimiz bir menüyü buraya dahil edebileceğiz. Herhangi bir blok içerisinde işte atıyorum online istatistik yerine başka blok title'larımız olabilir veya linklerimiz olabilir. Onları gösterebileceğimiz sağda olduğu gibi blok linklerimiz olabilir, açıklama alanlarımız olabilir. Ne bileyim ben, değişik 6-7 tane değiştirilebilir yapılar mevcut. Sistemin widget yapılarını buraya dahil ettik. Yine alt tarafta da orijinal sistemin kendi footer yapısını bu alanda kullandık. Yani diyebileceğim, bununla ilgili footer yapısıyla ilgili söyleyebileceğim şeyler bunlar.
Loader konusuna ne diyorsun abi? Ben yanlış mı gördüm? Sen geçiş yaparken hani orada bir background'a yüklenen bir sistem vardı.
Özür dilerim kardeşim. Ben footer olarak anladım. Tabii footer'ı da izah etmek durumunda kaldık. Şimdi
Olsun olsun.
bu şeyde loader yapısı da geçişlerle ilgili bir durum söz konusu. Şimdi atıyorum herhangi bir yapıya tıkladığımız zaman, yani geçiş özelliğine tıkladığımız zaman üst tarafta bir yeşil barın çıktığını görebilirsiniz. Bu XenForo'nun kendi yükleme yapıları.
Ben buradan şunu mu anlayayım? Bir son kullanıcı olarak sen benim anladığım kadarıyla olanını ifade edeyim. Eğer yanlış ifade edersem düzelt. Sen diyorsun ki yapı tamamen XenForo'nun kendi loader sistemini kullanıyor. Bunun dışında ek bir varyasyona ihtiyaç duymuyor. Doğru mudur?
Tabii. Yani XenForo'nun kendi default yapısını gördüğünüz gibi. İşte atıyorum şöyle şeye geçtiğimiz zaman bakın diğer alanlara geçtiğimiz zaman işte loader'ı görebiliyoruz. İşte tıkladığımızda sayfamızı yenileyelim bir.
Evet.
Örneğin tıklıyoruz. Bakın loader burada da çıkıyor. Aynı şekilde burada da. Yani bununla ilgili zaten XenForo'nun kendi default yapısı. Kodlama yapısına ona sadık kaldığımız için de doğal olarak bu şekilde bir yapı ortaya çıkmış oluyor. Şimdi dikkat ederseniz yine aynı şekilde Canvas menüsünü bu taraftan da açtığımız zaman arka planda bir gölgelendirme ve herhangi bir seçilebilir alan söz konusu değil.
Tamam.
Ta ki mouse'u herhangi bir boş bir alana tıklayana kadar, tıkladıktan sonra otomatikman Canvas menüsü kendiliğinden kayboluyor.
Tamam. Bizi neler bekliyor başka arayüzde? Yani sistemin background tarafına geçmeden önce son kullanıcıyı neler bekliyor? Daha neler var bizi şaşırtacak olan? Onları bir ifade etsen.
Şimdi şöyle ifade etmek istiyorum. İşte burada tema Customizer yapımızda görmüş olduğumuz ana seçenekler, genel seçeneklerimiz aslında General tab altında toplanmış durumda. Content alanı ise sadece forum nodelerini gösteriyor. Ancak bu content alanının forum içerisinde de farklı bir fonksiyonu var. O kısmı burada tıkladığımızda göremiyoruz. Ancak o kısmı konu alanı içerisine geçtiğimizde göreceğiz. Konu alanına geçince de zaten buradaki node layout yapıları olmayacak. Sadece başka bir yapı gelmiş olacak buraya. Yine aynı şekilde sidebar olarak göstermiş olduğumuz bu tab ise diğer bütün başka sayfalara geçtiğimizde sidebar olmadığı için o alanlar için otomatikmen bu alanlar gizli olacak. Sadece General tabı aktif olarak kalacak. Örneğin deneyelim. Resource alanına veyahut da What is News alanına gidiyorum. Gördüğünüz gibi bu alanda herhangi bir XenForo'nun default sidebar sistemi yok. Olmadığı için de ne content alanda değiştirilebilir bir alan var ne de sidebar tabı burada yer almayacak. Ta ki ana sayfada bu sidebar'ımız mevcut olduğu için ana sayfa üzerinde görüntülenecek veya content alanı için vermiş olduğumuz node layout yapıları sadece ana sayfa için geçerli olduğu için ana sayfa üzerinde görüntülenecek. Dilersen hemen şeye geçelim. İçerik alanına gidelim. Evet, bir forumun içerik alanına gittiğimizde karşımıza böyle bir Her kategorinin başına eklenebilecek şekilde ayarlanmış. Bunu zaten admin yönetim panelinde göreceğiz. Ayarlanmış bir duyuru alanı veya işte bir ne bileyim ben insanlara hızlı bir şekilde bir şeyleri göstermek istiyorsak bu şekilde bu alanı kullanarak burada bu işlemi, bu sistemi gösterebiliyoruz. Aynı zamanda gördüğümüz gibi işte node, daha doğrusu konular alanı içerisinde ise yine avatarlar kullanıcının gördüğünüz gibi online offline seçenekleri mevcut. Ben şu an online göründüğüm için otomatikman hepsi de online olarak görünüyor. Ve ikonlarını da buraya dahil ettik, bir node ikonlarını. Konu alanının içerisine gidersek, eğer bir konunun içerisine gidersek, daha doğrusu şöyle de ifade edeyim. Bakın burada content alanımız yok. Hatta şöyle ben bu tabları da kapatayım, kafa karışmasın.
Evet.
Bakın burada görmüş olduğumuz gibi burada şey yok. Content tabımız kayboldu. Yok. Onun yerine bu alanda herhangi bir content işlemi gerçekleştirmediğimiz için burada content ile ilgili bir işlem yok. Ancak biz işte kullanıcıların genel tercihlerine bağlı olarak değerlendirdiğimiz forum alanı, forumun kendi konu alanlarının içerisine bu content alanlarını gösterme yeteneğini verdik. Şimdi bakın buraya tıkladığımda konunun içerisine girdiğimizde burada content otomatikmen çıktı. Karşımıza bakın o diğer content alanda şöyle sayfayı bir yeni sekmede bir tane daha açayım. Bakın ilk content alanımızda node layout yapılarımız var. Content tabımız hala burada aktif mesela ana sayfa üzerinde. Ama konu alanının içerisinde, yani bir yazmış olduğumuz konunun içerisine girdiğimizde content tabımız var. Fakat burada başka bir tab karşımıza çıkıyor. Bu da mesaj düzenleriyle ilgili. Yani yazmış olduğu kullanıcının tercih edeceği mesaj düzenlerini ilgilendiren bir durum. Buna tıkladığımızda gördüğünüz gibi ilk başta default yapı söz konusu. Yani post-it alanları sol tarafta. Yine onlar da yapışkan bir şekilde geliyor. Yani sticky modunda. Ben buna tıkladığım an burada işte istersem tamamını, bu post-it alanlarının tamamını horizontal, yani yatay post-it olarak gösterebilirim. İsterseniz hemen uygulayalım. Gördüğünüz gibi tamamı, evet, post-it alanlarımız yatay pozisyona geçti. Bu sayfayı yenilesek de, daraltsak da, küçültsek de herhangi bir şey olmasın. Bir de mobil tarafında da görünümünü de göstermek istiyorum açıkçası. Aynı zamanda bir de işte ilk mesaj yatay, diğerleri dikey olacak şekilde de yine bir seçeneğimiz var. Onu da şöyle biraz daha aşağı sayfamı <clears throat> şu alanı görebilmek adına. Evet. First post horizontal dediğim an ilk mesajımız, gördüğünüz gibi ilk mesaj alanı yatay, diğer mesaj alanları ise dikey olarak karşımıza çıkmakta.
Abi burada bir es versen ben senden iki tane şey isteyeceğim.
Evet, bu alana ilgili anlatabileceklerim bu kadar.
Birincisi biraz daha yavaş anlat bence. Çünkü çok güzel bir özellik bu. Neden bunu söylüyorum? Sonuçta bununla ilgili yaptığımız ürün bile var aslında. Kullanıcıların işte ekstra olarak ilk mesajı yatay görsün, ikinci mesajı dikey görsün ama sen kalkıp bunu işte hem kullanıcı seçimine odaklı bırakıyorsun, hem istediği gibi kullansın, görüntülesini istiyorsun.
Tabii tabii.
Bu çok güzel olmuş. Gerçekten. Ve özellikle o content tabının senin de ifade ettiğin gibi ana sayfada farklı içerikler içeriyor olması ama bir konunun içinde girdiğin zaman görüntülenme tabının açıldığında işte mesaj düzeninin ne şekilde geleceğini göstermesi, bu da ayrıca güzel olmuş. Bir kafa karışıklığına ya da yanlış bir seçime engel olmak da tabii ki burada engellenmiş. Bu da çok güzel olmuş. İnce bir detay ama birçok kullanıcı için bence es geçilmemesi gereken bir nokta. Düşünsenize kim yatay görmek istiyorsa mesaj layout'unu o şekilde yatay görüntüleyebiliyor. İlk mesajı yatay, diğerlerinin dikey görmek isteyen bir kullanıcı varsa bunu kullanabiliyor. Bence content alanı için muazzam olmuş. Çok ince de düşünülmüş bir detay.
Yani şöyle ifade etmek istiyorum kardeşim.
Tebrik ediyorum seni.
<clears throat> Ben özellikle bu tasarımı geliştirirken işte admin paneline eklemiş olduğumuz stil özelliklerinin tek taraflı hep başından beri ifade ettiğimiz şey yönetici tarafından kullanılabilir olmasını arzu etmedim. Kullanıcı da bu tarafta kullanılsın. Açık olmak gerekirse bu sistemi bu tarafa dahil edebilmek gerçekten oldukça ama oldukça bir iş yükü idi benim için. Sonuç itibariyle evet başardık. Bunu bu sisteme dahil edebildik. Artık eminim ki bundan sonraki işte tasarım geliştiriciler veyahut da ne bileyim ben bu tarz işlerle uğraşan kişiler de bu yönde kendilerince adım atacaklarını değerlendiriyorum yani. Sonuç olarak bizden bir feyiz almış olmaları gerçekten beni her zaman mutlu ediyor bazı şeylerde. Her zaman da mutlu oluyorum yani.
Abi sen çıtayı çok üst bir segmente taşıdın şu an. Yani düşünsene kullanıcıların tamamen yönetebildikleri, istedikleri şekilde kullanabildikleri bir yapı sunuyorsun. Yani bunu feyz almamak açıkçası zaten pek mümkün değil gibi duruyor.
Evet, mümkün olduğunca renk konusunda da tercih edilebilir, gerçekten hoş olabilecek renkleri tercih etmeye özen gösterdim. Yani bir tasarımcı gözünden renkleri, tabii bu renk seçeneği kişiden kişiye her zaman değişir. Tasarım veya renk seçeneği kişiye göre değişir ama ben kendim bir tasarımcı olarak hoş gördüğüm renkleri buna uyguladım.
Bence çok güzel.
Admin panel tarafından bakalım biraz da.
Abi sen admin paneline geçmeden önce son bir şey daha sorayım. İlk az önceki göstermiş olduğum konu içeriğinin altında ufak ufak hologramlar gördüm. Orada bir konuya girer misin?
Tamam, şuradan tekrar biraz önce girdiğim konuya gireyim.
Bak hemen last edit reply alanı var ya, reply butonunun olduğu bölümler. Buralarda sen backgroundlar kullanmışsın.
Aa, evet, o kısmı şey yaptım. Onu şöyle yapalım. Light tasarımı alırsam daha net görebiliriz. Şu kısımlardan bahsediyorsun sen.
Evet, hem oraları hem şu reply butonunun olduğu bölümde arka planda ufak bir görsel vardı. Patentler kullanmışsın orada.
Evet, oradaki o görsel şeyler değiştirilebiliyor. Resimler değiştirilebiliyor. Onu da zaten stil özelliklerinde göreceğiz. Kullanıcı istediği bir stil oraya resmi dahil edebilir, ekleyebilir veya çıkarabilir. O onun tercihiyle ilgili bir durum. <clears throat> Yani yöneticiye bağlı bir durum aslında o.
Bence çok güzel olmuş. Ben senin ne şekilde bir iş yaptığını, ne şekilde bir tasarım oluşturmaya çalıştığının şu an gayet farkındayım. Ne derece bir iş yükünün olduğunu da biliyorum. Tabii ki Teva'nın da karşılığı buna nazaran ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Kullanıcılar tarafından muhakkak ilgi görecektir. Farklı bir bakış açısıyla farklı bir şekilde ele almışsın.
Evet.
Bu işte kullanıcı seçimine vermiş olduğun önemin ortaya çıktığı bir ürün olmuş benim gözümde, böyle ifade edeyim. Emeğinin karşılığını mutlaka alacağını düşünüyorum ki her bir yönetici, bir forum yöneticisi, daha doğrusu bir forum sahibi olan bir kullanıcı diyeyim ki sonuçta bizim sitemizi ziyaret eden kullanıcılar zaten bir forum yönetimine sahip olan kullanıcılar. Onlar da kendi kullanıcılara verdiği önemi ifade edebilmek amaçlı böyle bir tasarıma mutlaka geçeceklerdir. Sonuçta kim istemez ki kullanıcılar kendi istedikleri şekilde bir yapıyı yönetsinler, böyle bir yapıya sahip olsunlar. Sen şu an bir yandan da tabii ki seni izliyorum. İşte mobil yapının ne kadar efektif şekilde çalıştığını gösteriyorsun bize. İstersen tekrar sözü sana bırakayım.
Evet, aynı zamanda <clears throat> mobil olayına da değinelim, onu da gösterelim diye ifade etmiştim. Mobil tasarım modunda da işte görmüş olduğunuz gibi burada mobil yapıyı rahatlıkla görebiliyoruz. İşte diğer seçeneklere geçeyim mesela. O seçeneklerde de görüntüleyebiliriz. Yine aynı şekilde dark moduna geçelim. Onda da aynı durumda istediğimiz gibi biz bunu gösterebilmekteyiz. Yani en ufak bir problem söz konusu değil. Gayet de güzel. Tabii gözümüzden kaçan elbette bazı şeyler söz konusu olabilir. Çünkü genellikle ilk tasarımlarda, yani ilk release sürümlerinde tam olarak her alanını test etme şansını yakalayamıyoruz ne yazık ki. Çoğu kullanıcının farklı kullanıcı kullanma yapıları var. Örneğin kişi kategoriye forum bağlamadan direkt bir açık bir forum halinde bir forum yayınlayabiliyor. Ne bileyim ben, yani biraz da bilinçsiz bir forum yönetimi neticesinde değişik sorunlara neden olabiliyor. Tabii bunların <clears throat> olabileceğini değerlendirmiyorum ama her ihtimali de göz önüne alarak elimden geldiğince daha stabil, daha düzgün, daha hızlı, güzel bir tasarım ortaya sunmak istiyorum. Her zaman yaptığım gibi inşallah bu tasarımda beğenilerek, tercih edilerek kullanılır. Çünkü diğer tasarımlarımız bildiğin gibi tüm dünya genelinde aslında tercih edilerek kullanılıyor. Bu da açıkçası benim de gerçekten çok hoşuma gidiyor. En azından biz eğer bilmiyorum oluruz olmayız, olmasak bile dünya geneline bir ismimizin olması beni mutlu edecektir yani.
Abi peki XenTR'de ne zaman görürüz yeni tasarımı? Var mı bir öngörün?
<laughs> XenTR'de ne zaman görürüz?
Evet.
Bununla ilgili zaten XenTR'de konusunu açmıştım. O konuda duyuru güncellemeler alanında işte yakında yeni bir tasarım geliyor diye burada kullanıcılar da aslında istemişler. En son Fatih Bey yazdı bugün itibariyle, ona da ben cevap yazmıştım. Direkt nihai sürümü işte yayınlamadan önce burada sistem üzerinde görelim diye. Önce videoyu tamamlayalım, ondan sonra birlikte bu konuyu değerlendiririz kardeşim.
Abi Fatih çok zor bir karakter ya. <laughs> Hazır olmak ona göre.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Sonuçta biz genele hitap ediyoruz, kişi olarak değil yani sonuç itibariyle Fatih Bey'in daha
Şimdi tabii tabii. Fatih çok çok değer verdiğim bir arkadaşım. Uzun yıllardır beraberiz kendisiyle.
aynen
İşte sen de biliyorsun. Muazzam bir iyi bir insandır. Kendisine tekrar tanıştığım için mutlu oldum. Onu tanıdığım için mutlu olduğumu ifade edeyim.
bir mukabele kardeşim.
Tabii dostlukların tabii ki bu kadar güçlü olmasının altında mutlaka farklı şeyler de var. Ama zor bir müşteridir de. Hani böyle istekleri kolay kolay bitmeyen, işte zor olanları seçen. Şimdi Fatih tabii ki orada yorumunu neden yazdığını ben iyi tahmin ediyorum. Diyecektir ki ya ben buna bir test edeyim, hani hiç olmazsa orada göreyim. Tabii Fatih dediğin de haklı sonuçta, ben de bir kullanıcı olarak isterim. Ama Fatih inan ben senin gözünden de hani sorabileceğim her şeyi sormaya çalışıyorum.
İşte Osman abiyi sıkıştırmaya çalışıyorum. Burada sakın aynı takımda olduğum gibi işte bir şeye girme. İnan işte mutlaka senin sorularını da sormaya çalışacağım biraz sonra. İşte Osman abi de az önce ifade etti tasarım işte sunarken. Resim yükleme seçenekleri var. Node background'ları var. Daha önce işte Revolution temasını kullanan bir arkadaşımızsın sen. Onda olan ama işte bunda olmayan bir özellik yok ki diye ifade edeyim yani. Açıkçası şu ana kadar gördüklerim beni oldukça tatmin etti. Özellikle Node layout yapısının, evet,
Övünç kardeşim, burada bir şey ifade etmek istiyorum. Yani aslına bakarsan her tasarımda olan bir özelliği diğer bir tasarıma taşımayı da çok fazla seven birisi de değilim.
tabii ki.
Yani bir tasarımda bu var, bunda niye yok gibi bir tarzla hani karşı karşıya kalmayacağımı umut ediyorum.
Ya senin bakış açını biliyorum. Farklı yaratmayı seviyorsun.
Çünkü o tasarım ona göre özel, bu tasarım kendisine göre özel. Hepsi birbirinden farklı çerçevelerde üretilen tasarımlar nihayetinde. Yani bundaki bu özelliği ona dahil etmek veya ondaki bir özelliği buna dahil etmek gibi bir şansım ne yazık ki şu aşamada bulunmuyor.
Değil mi? Yani sen de tabii bir tasarımcı olarak, bir geliştirici olarak <laughs> ben de bir kullanıcı olarak böyle bu süreci ifade ederken ne diyeyim artık, kendine göre haklı noktalarım var. İşte ben de bir kullanıcı olarak onları savunurken haklı noktalarım var. Belki orta yolu buluruz ya. İşte ne bileyim, sen tabii ki haklısın.
Mutlaka canım, onda sıkıntı yok yani ama yani bu bir kere şöyle şöyle de ifade etmek istiyorum aslında. Hani bir tasarıma başladığın zaman bir şöyle düşün. Bir evi inşa ederken sıfırdan yapmak insana ayrı bir keyif vermekte. Eski bir yapıyı bozup yeniden inşa etmek de bir o kadar zulüm olmakta. Yani bunun gibi düşünmekte fayda var aslında.
Evet, doğru. Ya ben senin bu tasarıma ne zaman başladığını çok iyi bilen kişilerden bir tanesiyim. İşte ne zorluklar çektiğini, hangi gecelere ne kadar uzun sürelere mal olduğunun da farkındayım. Ama şunu da görüyorum, muazzam bir farklılık var ortada. Sen bir inovasyon sunuyorsun şu an. Dünya genelinde sunuyorsun hatta bunu.
Evet, hani bu tüm dünyada mevcut olan tasarımları incelediğimizde böyle bir xenforo için konuşuyorum. XenForo için böyle bir tasarım söz konusu değil.
Değil, ilk defa yapılmış olan bir ürün olacak. Ama sen ilkleri seven bir insansın ya. Bence bir de öyle düşün. Sonuç olarak kullanıcılar da bizden farklı şeyler almayı, farklı duygular hissetmeyi seviyorlar. Yaptığın tasarım da böyle bir tasarım. O yüzden bence çizginde çok doğru şekilde ilerliyorsun abi. Takdir ediyorum seni.
Teşekkür ederim kardeşim. Teşekkür ederim.
Evet.
Ne dersin? Bu bölümü kapatıp admin tarafına mı geçeceğiz yoksa direkt kesmeden devam mı edelim? Nasıl yapalım?
Devam edelim dilersen. Sonuçta bu bölüm o kadar uzun olmadı. Direkt admin tarafından kullanıcıları da en azından göstermiş oluruz. Veyahut da şeyin daha sağlıklı olması açısından hani konu başlıkları olarak anlatacak olursak admin tarafında ayrı çekelim dilersen.
Tamam, öyle yapalım. Burada yine bir keselim o zaman istersen. Teşekkür ederim. Yine ağzına sağlık. Çok güzel bir şekilde ifade ettin.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Her şeyi açıkladın bizler için. Hiç olmazsa Türk kullanıcılarımız için, ülkemizi temsil eden kullanıcılarımız için ben onların sorularını sormaya çalıştım. Aklına gelecek olanlar işte belki soramadıkları bir soru olursa hiç olmazsa bu video onlara öncülük edecektir. Tasarımında işte şu ana kadar gördüklerim açıkçası beni mutlu etti. Zevkle kullanır mısın Övünç diye soracak olursan kesinlikle kullanırım. Hani bunu söyleyeyim.
Teşekkür ederim kardeşim. Şimdi kapatıyorum. Diğer admin tarafındaki video için tekrar kaydı baş.
Tamamdır. Teşekkür ederim Osman abi. Ağzına sağlık.
Rica ederim kardeşim.